Efendim Ankara'da ünlü Kazak devlet adamı ve maarifçi Temirbek Jürgenov'un hayatını anlatan kitabın tanıtımı vardı. Türksoy'un ev sahipliğinde düzenlenen programda Jürgenov'un Türk dünyası adına yaptığı çalışmalar vurgulandı.
Türksoy Genel Sekreterliği toplantı salonunda Temirbek Jürgenov Araştırmalar, Hatıralar, Makaleler kitabının tanıtım toplantısı düzenlendi. Ünlü Kazak devlet adamı ve milli öğretmen Jürgenov'u anlatan kitabın tanıtım programına Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Yerkebulan Sapiyev, Türksoy Kırgızistan Ülke Temsilcisi Kanat Mambetaliyev, Avrasya Yazarlar Birliği Başkanı Yakup Ömeroğlu, kitabın çevirmeni Doktor Esra Yavuz Acar ve Temirbek Jürgenov Vakıf Müdürü Sabi Ansat katıldı. Kitap Jürgenov'un yüz yirmi beşinci doğum yıl dönümüne ithafen basıldı. Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Sapiyev, devlet adamı Jürgenov'un kısa ömrü boyunca Orta Asya halklarının eğitim alanında kalkınması için mücadele verdiğini ifade etti.
Еліміздің шамамен жиырма бес мың кісі құрбан болған, атылған, жиырма бес мың көрдіңіз ба? Сондықтан ол осындай Темірбек Жүргенов сияқты ағамызды қазаққа, Алашқа, түркі әлеміне қосқан өте үлкен үлес насихаттауымыз қажет.
Temirbek Jürgenov gibi atalarımızın Kazaklar için, Alaş için, Türk dünyası için yaptıkları katkıları yaygınlaştırmak gerekiyor.
Оны паш етіп,
Onları tanıtıp Türk dünyası için ne tür çalışmalar yürüttüklerini anlatmak son derece önemli.
осы түркі әлемінде қандай үлес.
Avrasya Yazarlar Birliği Başkanı Doktor Yakup Ömeroğlu da Jürgenov'un Orta Asya halklarının eğitimindeki önemine ve çalışmalarına değindi.
Temirbek Jürgenov'un hayatı ve yaptığı hizmetler dikkate alındığında büyük bir Kazakla, büyük bir vatanperverle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Sadece Kazakistan'da dört bin okul açmış. dört bin okul sadece Kazakistan'da. Ama biz yine bu vesile öğreniyoruz ki Temirbek Jürgenov Kazakistan'da en son bakan olduğu ülke Kazakistan. Daha önce Tacikistan'da ve Özbekistan'da da bakanlıklar yapıyor ve orada da eğitim hizmetleriyle meşgul.
Kitabı derleyen ve düzenleyen Temirbek Jürgenov Vakfı Başkanı Sabi Ansat, Kazakistan'da ve Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerde çeşitli program ve anma etkinliklerinin düzenleneceğini söyledi.
Ол қайраткер жиырма бес жасқа толады. Осыған байланысты Жүргенов атындағы қоғамдық қордың барлық Қазақстан басшылығы министрлердің алдына қайта-қайта мәселе қойып айтып жүрдік.
Bu sene Temirbek Jürgenov Vakfı'nca Kazakistan hükümetine Jürgenov'un yüz yirmi beşinci doğum yıl dönümü münasebetiyle yapılacak etkinlik ve programlar hakkında sunum yapıldı.
Сол біздің ұсыныстарымыздың бәрі қолдау тапты десек болады.
Tüm projelerimiz desteklendi diyebilirim.
Қазақстан Республикасы мәдениет министрі Жүргеновке келесі жылы атқарылатын шаралардың барлығының бас штабына айналып отыр.
Kazakistan Cumhuriyeti Kültür ve Spor Bakanı önümüzdeki seneyi Temirbek Jürgenov yılı olarak ilan etti.
Өздері де олар жұмысшы тобын құрды.
Planlanan etkinlikleri gerçekleştirmek üzere özel ekip kuruldu.
Қазақстанның түкпір-түкпірінен, о шығысында Павлодар, Өскеменнен, батысында Оралдан, жаңағы оңтүстігінде Шымкентте, барлық жерде шаралар өткізілетін болып отыр.
Kazakistan'ın doğusundan batısına kadar, ülkemizin güneyinde de olmak üzere çeşitli programlar yapılacak. Türksoy da önümüzdeki seneyi Temirbek Jürgenov yılı olarak ilan etti.
Оның бәрін біз қазір айтып жата алмаймыз.
Bu durum bizi çok mutlu ediyor.
Ғылыми конференциялар бар.
Театр фестивалі бар.
Kurdele kesim töreninin ardından Kazak sanatçılar Bekaris Nurimanov ve Assem Erejekızı'nın sunduğu Kazak halk ezgilerinden oluşan müzik dinletisi gerçekleşti. Etkinlik katılımcılara plaket takdimi ve aile fotoğrafı çekimiyle sona erdi.